Rize'de ilkel teleferiğin sırma teline takılan şahıs düşerek hayatını kaybetti. Olay Çayeli ilçesine bağlı Yeni Cami mahallesinde meydana geldi.
Yavaş abi. Sen ağırlaştı.
Yeni yaş çay sezonuna hazırlık yapmak için İstanbul'dan memleketi Rize'ye gelen Kadir Sarı, çay bahçesinin bakımını yaptıktan sonra bitkilere gübre vermek istedi. Ağır olan gübre çuvallarını ilkel teleferiğin vagon kısmına koyan Sarı, aşağıya indirmek için teleferiği hareket ettirdi. Bu esnada teleferiğin vagonu ile motoru arasında bulunan ve vagonun aşağıya inmesini sağlayan çelik sırma teline takılan Sarı, kurtarılamayınca bir süre vagonla birlikte aşağıya sürüklendi. Tutunamayarak aşağıya düşen Sarı'yı görenler 112 acil çağrı merkezini aradı. Olay yerine acil yardım ve AFAD Rize İl Müdürlüğü'ne bağlı ekipler ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ekipler tarafından yapılan incelemede Sarı'nın hayatını kaybettiği belirlendi. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.